Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. 17 Kasım 2024 Pazar, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, ilk kez bu kadar uzun bir mesafede start alacak olan 3 yaşlı Arap taylarının arasında, form durumları rakiplerine oranla daha iyi görünen 2 numaralı Turnada, 4 numaralı Kahraman Evlat, 1 numaralı Çelikoviç ve 3 numaralı Aybenova benim kazanma şanslarının diğerlerinden daha yüksek olduğunu düşündüğüm taylar. Beşinci koşu. Sentetik pist deneyimi olmamasına ve ağır kilosuna rağmen dişine göre rakiplerle start alacak olan 1 numaralı Şık Turbo'nun ön plana çıktığı koşuda uzun mesafede start aldığı son iki yarışını da kazanan formda 8 numaralı Alaturka ile uzun mesafelerde start aldığı son yarışları başarılı 7 numaralı Akter Tay'da birincilik mücadelesine dahil olabilirler. 6. koşu, çim pistte start aldığı ilk yarışında 4. olurken çok daha güçlü rakiplerle son metrelere kadar birincilik mücadelesi yapan 3 numaralı Brian Brewster koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Her yarışında form grafiğini biraz daha yükselten 8 numaralı Magic Weapon ile uzayan mesafelerde daha iyi koşacağı izlenimini veren iyi durumdaki 11 numaralı Prosan favorinin eksik koşması halinde iddialı olabilirler. 7. koşu, çim pistte start aldığı son yarışları başarısız gibi görünse de sentetik pistte gruptan çok daha istikrarlı ve başarılı bir performans grafiğine sahip olan 1 numaralı Native Talent'ın zorlanmadan kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. 8. koşu, bir süre ara verdikten sonra farklı pist ve mesafelerde start aldığı iki yarışını da kazanarak formunu kanıtlayan 13 numaralı Nymphadora Tonks'un yine kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. 9. koşu, uzun aradan sonra sentetik pistte start aldığı yarışını kolay kazanırken hayli formda görünen 5 numaralı Sarafim ilk şansı verdiğim safkan. Son yarışlarında pist ayrımı yapmadan başarılı koşan 3 numaralı Şanverdi ile iyi durumdaki ekürü destekli 6 numaralı Sülümbüke diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 2, 4, 1, 3. İkinci ayak 1, 8, 7. Üçüncü ayak 3, 8, 11. Dördüncü ayak 1. Beşinci ayak 13. Altıncı ayak 5, 3, 6 şeklinde.
Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.